Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmiş lâl. Bu istiğrâkı tek bir nefha olsun etmiyor ihlâl. Muhîtin hâli insâniyyetin timsâlidir sandım. Dönüp mâzîye tırmandım, ne hicranlar, neler andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yâd, zalâmın sinesinden fışkıran memdûd bir feryâd. O müstağrak, o durgun vecdi nâgâh öyle coşturdu ki vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nağmeler ya Rab, ne mevcâmevc demlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti, güya Sûr-i Mahşerdi. Eşin var, âşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyâmetler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semâvî saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanımanın şen, için şen, kâinatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruh-i serbazın, ufuklar bud-i mutlaklar bütün mahkûm-u pervazın. Değil bir kayda sığmazsın kanatlandın mı ebada. Hayatın en muhayyel gayedir ahrâr-ı dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman huruşandır? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım.
Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanümansız serseriyim öz diyarımda. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız, kansız evladı, serapa garba çiğnettim de çıktım hâk-i ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merc oldu. Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalardan silinsin yâd-ı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serab olsun. O kudretler, o satvetler harab olsun, turab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne haybettir ki vahdetgâhı dinin devrilip taş taş. Sürünsün şimdi milyonlarca mevfasız kalan dindaş. Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremigahında namahrem. Benim hakkım sus ey bülbül. Senin hakkın değil matem.